28 Temmuz 2020 İzmir Foça Bağarası Kurtepe mevkiinde Mustafa Yavuz Durak.
Kumtepe mevki. Evet.
Rekor Gübre, Yaprak Gübresi müşterimiz. Burada pamuk tarlalarında ürünümüzü bu sene kullandılar. Bu tarlamızda da bozmayı düşündüğümüz, yani kuraklıktan dolayı kuruya ekim yapılmış.
Buraya ektik. Yağmur sulamadan ektik yani.
Yağmur yağmadı, sulamadan ekilmiş ikinci ürün bir pamuk tarlası.
İkinci ürün burası.
Neler oldu? Neden rekor gübreyi neden tercih ettik? Sonuç ne verdi yaprak gübresi?
Zaten daha önceden tanışıyorduk.
Evet, Rekor Gelişim tarla müşterimiz. Daha önce bütün tarlalarında kullandılar.
Tarla ürünlerini kullanıyorduk. Ben bunu ektim. 10 gün sonra pamukta çıkmadı. Çıkmamazlıklar vardı. Çıkan yerler alçaktı.
Hava kuraktı.
Hava kurak. Sonradan çok yağmurlar.
Sulama yaptığımız yerde de denizden su vardı.
Deniz Gediz'e tuzlu su basıyordu.
Gediz'den. Tuzluydu.
Sulayamadık da tarlayı.
Evet.
O zaman kuruya ektik pamuğu. Sonra yağmurlar fazla yağınca tarlada pamukta alçaklı yükseklik kurumalar oldu. Kurumalar olunca ben size geldim.
Kaç dekar bura? Öncelikle onu bir daha söyleyeyim. Çeşidi de söyleyin.
12 dekar burası. 455 may.
455 may. Evet, devam edelim.
Yağmurların fazla yağması pamuğun çıkışını engelledi. Bozacaktım yani bu tarlayı.
Tarlaya bozacaktık. İlk dikim tarihimizi tekrar söyleyelim.
Bozacaktım. 10 Mayıs.
10 Mayıs. 10 Mayıs.
İkinci ürün.
Kuruya diktik. Pamukları tohum patlayıp çıkamadığı için iklim koşullarından dolayı sıktığı için bozacaktık ve rekor gübreyi uyguladık.
Evet. Toprak sıkıyor çok yağmur yağdığı zaman. Bozacaktım. Rekor gübreyi pamuk çıktı.
Ne kadardı boyları bunlar?
Pamuk yürümüyor, gelişmiyordu. Sonra size geldim. Rekor gübreyi uyguladım buraya. Şu anda durum bu.
Ne zaman uyguladık?
Ne zaman? 3 Temmuz.
Hatırlıyor musun?
3 Temmuz'da uyguladım bunu.
3 Temmuz'da uyguladık. 10 Mayıs dikimli bir pamuk tarlasında 3 Temmuz'da uygulama yaptık.
Şimdi yarın bir uygulama daha yapacağım.
Yarın bir uygulama daha yapacağız.
Yarın.
Şimdi şöyle arkayı gösterebilirsek, şurası da aynı gün dikilmiş, aynı çeşit.
Evet. Aynı gün. Hepsi aynı gün dikilmiş. Orası da aynı gün dikildi.
Aynı gün. Böyle boy farkını görüyorsunuz. Su isteğini görüyorsunuz.
Evet.
Yani yaprak genişliği, canlılığı, koyuluğu şu ekranda aynı gün sulanmış.
Şu anda su istemiyor burası. Aynı gün suladık. Evet.
Şu gördüğünüz şu an rekor gübre, yaprak gübresi atılmayan yan komşu tarlamız.
Bir de tarak tutumuna
Bir de burası gösterelim böyle. Şuradan şöyle artık kozalar tutmaya başlamış.
her taraf tarak.
Taraklanması güzel. Şöyle geliyor tek şeyde.
Evet.
Buradan böyle devam ediyor. Bu şekil tepe gene devam ediyor.
Tepelerde her tarafta var.
Bu şekilde. Şimdi peki bu tarlayı gören eşiniz, dostlarınız, akrabalarınız zaten başlangıçta herhalde bozmanızı öneriyorlardı.
Bozacaktım yani burayı. Boz dediler. Kimisi bozma dedi. Boz dediler.
Boz dedi, bozma dedi. Sonra ne yaptık?
Kafa karıştı bizim. Sonra rekor gelişim.
Rekor gübreyi aldık.
Rekor gübreyi uyguladıktan sonra tarla bir ev.
Bir uygulama bu. Bir uygulama da bu hale geldi.
Evet.
Burası kaç dönüm toplam?
12 dönüm.
12 dönüm bir yer. 12 dönüm yerde uyguladık.
Ayrıca burada da hiç ne kırmızı örümcek ilacı ne ballık ilacı hiçbir şey atmadım bu tarlalarda.
Şu an gezdik, geziyoruz. Bir ballık vesaire de görmedik.
Şu anda yok. Şu anda hiçbir şey yok.
Herhangi bir şey yok. Şöyle yakında gösterelim.
Şöyle şunları da en azından taraklanması, kozaları. Şöyle şu kozayı da gösterelim. Bu şekilde. Yani her yerde aynı olduğu sonucu görünüyor. Bu şekilde gidiyor. Şimdi komşumuzun tarlasına baktığımızda aynı gün, aynı günde dikilmiş, aynı tohum.
Aynı. Aynı tohum.
Şu an ekranda bilmiyorum ne kadar görülüyor. Şey anlamında böyle su istiyor.
Şu anda su istiyor tarla.
Bu tarlada herhangi bir isteme yok. Şöyle baktığımız zaman bu şekilde. Şimdi Rekor Gübre yaprak gübresini burada uyguladık. Aşağı yukarı 25 gün sonraki ilk sonuçlarımız bunlar.
Evet. Evet.
Burada bir uygulama daha yapacaksınız.
Evet.
Rekor gübreyi 400-500 litre suya 1 litre verip 15 dekara uygulanmasını öneriyoruz. Tek olarak kullanın. Atabileceğiniz, atmak istediğiniz ilaçlarla karıştırabilirsiniz. Sadece ot ilacıyla atmayın. Onun dışındaki tüm böcek ilacı, mantar ilacı vesaire ne varsa verebilirsiniz. Uygulama tekrar önemli. Gelişim dönemi, taraklanma, çiçek, koza tutumu öncesi 3 kere minimum öneriyoruz. Tavsiye eder misiniz? Burada bozmayı düşündüğünüz bir pamuk tarlanızda.
Ben bütün pamuk üreticilerine tavsiye ederim.
Buranın muhitini tekrar söyleyeyim.
Foça Bağarası Kumtepe mevki.
Burada Kumtepe mevki.
8'er dönümler diyorlar buraya.
Siz buranın yerlisisiniz.
Yerlisiyiz buranın.
Buraları ata baba toprağınız.
Evet.
Burada yıllardan beri pamukçuluk yapıyorsunuz. Burada daha önce rekor gelişim topraktan uygulanan ürünlerimizden kullandınız 2 yıl önce.
Evet. Kullandık burada.
Gelecek yıl tekrar kullanacaksınız.
Tekrar kullanacağım.
Tavsiye ediyor musunuz?
Yani bütün çiftçilere rekor gelişimi tavsiye ederim. Ben zeytinde de kullanmıştım.
Bir de enişteniz vardı. O size ne diyordu? Hani
Özel
neydi ismi?
Özel ekici.
Özel Ekici. O da gördü mü burayı?
Görmedi daha.
Ne diyordu? O çöktün mü diyordu. Sökün mü diyordu.
Evet. Zamanın varken sök dedi bana.
Zamanı varken sök dedi. Özer abiye buradan sesleniyoruz.
<laughs> O gördü.
Özer abi zamanın varsa sökülecek pamuğa gel bir bak neler olmuş.
Evet. Evet. <laughs>
Buradan tüm Türkiye'ye selamlarımızı gönderiyoruz pamuk üreticilerine. Türkiye'nin her yerindeki Ege bölgesinde olsun, Güneydoğu bölgesinde, Adana bölgesinde değerlendirmeleri ve denemelerini tavsiye ediyoruz.
Bütün çiftçilere, herkese tavsiye ederiz. Yani denemelerini isterim.
Teşekkür ederiz. Yani siz de bizle tarlanızı, görüşlerinizi paylaştınız. İnşallah daha sonrasında da kozalarımız olduğunda da iyice pamuklar açınca bir çekim daha yapacağız.
Evet. Yaparım.
Herkese buradan selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese selamlar.
Teşekkürler.